Çok teşekkür ederiz. Biz Işılay Hanım'la efendim baş başa verdik, konuştuk. Sadece dokuz bin yüz puanı geçip Raşit Bey'i ikinciliğe ittirmeyeceğiz. Aynı zamanda Zeliha Hanım'ın da başını yakacağız değil mi? Onu da sıkıntıya sokacağız. Yapmamız gereken budur.
Evet.
Hedefimiz belli ise hemen başlamayalım da siz biraz kendinizi anlatın önce.
Başlamayayım, biraz anlatayım. seksen altı Rize doğumluyum, Rizeliyim. Ee, iki bin yedi yılında Hacettepe Eczacılık'tan mezun oldum. O zamandan beri eczacılık yapıyorum. Şu anda da eczanem var.
Ne güzel.
Evet.
Nerede?
Maltepe'de.
Maltepe'de.
Evet.
Buradan selam gönderelim komşularınıza.
Evet. Gönderelim eşime, komşularıma, aileme.
Onlar da yüksek puan kazandığımızda gelip sizi tebrik etsinler eczanenizde, olur mu?
<laughs> Evet. Aynen inşallah.
Çok güzel olur.
Evet.
Bu sefer sizin için komşularımız.
Evet.
Geliyor mu ilk soru?
Gelsin.
Hadi gelsin. Kabzasına doğru daralan kısa bir kılıç türü. Pek kılıç demezler o yüzden ona. Yani ön tarafı daha kalındır, kabzaya doğru daralır. Şöyle kısa, ne gibi ne gibi?
Pala gibi. Pala.
Pala, dört yüz puan değerinde. Şimdi bir hayvan yavrusunun ismi. İkileme olarak da kullanılır. Bu bile yeter ama şöyle bir açıklama daha yapalım size.
Tamam.
Adı uysallıkla, karşı gelmeden boyun eğmekle özdeşleşmiş hayvan yavrusu.
Kuzu. Kuzu.
Kuzu kuzu. Güzel miydi, kolay mıydı ilk sorular?
Evet, kolaydı.
Bu o kadar kolay değil.
Hadi bakalım.
Bir bakalım. Arapça kökenli mezar ve kabir sözcüklerinin Türkçe kökenli karşılığıdır.
Hep Türkçe kökenli. Duymuş muyumdur acaba? Kullanılıyor mu?
Vallahi gündelik konuşmada hiç duymadım. Ama mesela şimdi düşününce bir şiirde geçiyor.
Şiir. Makber diyeceğim, o değil.
Yatıyor oralarda bir eski mezarlıkta değil de ne diyordu şiir?
Harf alayım. Gömüt.
Neydi?
Gömüt.
Gömüt diyordu. dört yüz puan değerinde. bin iki yüz oldu kasanız. beş harfli cevapları da bitirmek üzeresiniz. Buyurun geliyor. Sıkı ilişki içinde olunan dost, arkadaş veya akrabalar için kullanılır efendim bu söz.
Yaren.
Kendisi benim yarenimdir mi? Kendisi benim.
Ahbap.
Ama diyor ki akrabalar da var işin içerisinde.
Akraba da var.
Zaten arkadaş ahbaptan, dost ahbaptan büyük.
Evet.
Kendisi benim nokta noktam olur, lütfen ilgilenin.
Yakın.
Yakınım olur. Gayet güzel. bin yedi yüz oldu kasa, altı harfli cevaplara geçtik. Hadi gelsin. Nasıl bir soru?
Nasıl?
İstenilen şekilde olan, daha güzeli düzene ve kurallara uygun olan. Arapça kökenli bir kelime bu.
Münasip.
Münasip istenilen, onu anladım. Ama ben daha çok düzene ve kurallara uygun kısmının altını çizmek istiyorum.
Kurallı.
Düzene ve kurallara uygun.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Hiç asker yolu gözlediniz mi? Işlayan.
Yok.
Ziyaret ettiniz mi bir askeri?
Hayır. Tez.
Mesela böyle intizamlı ve de nizami.
Nizami.
beş yüz puan değerinde. Bu sefer Arapçayı sorunun <laughs> içerisine koyduk, Türkçeyi sizden istiyoruz.
Tamam.
Buyursunlar. Muasır, bu sözcüğün Türkçe köken.
Çağdaş.
İşte o kadar. Muasır medeniyetler seviyesi. Çağdaş. Yedi harflidir, tek kelimedir. Bir meyveden bahsedeceğiz. Bununla ilgili küçük bir sohbet etmiştik sizinle. Biraz ürküyorum ama bence kulağınıza gelmiştir yahu bu. Hadi bakalım nasıl bir soru?
Şimdi
Kayısı ağacının Akdeniz ülkelerinde yetiştirilen küçük meyveli bir türü.
kayısı.
Hı hı.
Nektari.
Opa, o şeftali.
O şeftali türü.
Cillop şeftali, nektarin.
Akdeniz, şey, Türkiye'de var mı acaba?
Alalım mı bir harf? Var.
Alayım. Harf alayım.
Var bu arada. Bir tatlının da adıdır. Bir harf daha alalım mı?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Onu beklemiyordum ben. İlk harfi gelir diye bekliyordum. Gelmedi.
Dürdane.
Dürdane mi? Değil.
<laughs> Uydurma tamamen. Harf alsam mı ileride ihtiyacım olur.
Kayısı. Böyle hani bir tatlı var.
Dili.
Düğünlerde filan yapılan bir tatlı.
Dili e, harf alayım mı?
Yok. Alalım mı?
Alayım.
Aldık bir harf daha.
Zerdali.
Zerde zerdali.
Biliyorum halbuki ama işte. İlk harf gelsin.
R'yi de D'yi de almazdık. Bir Z harfiyle siz bu işi çok rahat çözerdiniz de kısmet değilmiş.
Evet, evet.
İki tane harf alma hakkınız kaldı efendim.
Evet.
dokuz bin üç yüze ulaşabilecek durumdasınız. Yedi tane soru soracağım size. Süremiz bir dakika yedi saniye, yani biraz hızlanmak lazım. Zerdali biraz yolumuzu tıkadığı için çok süre kaybettik. Bir daha öyle bir şey yapmayacağız zaten.
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi gelsin. Yedi harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Biyolojide beden gelişimi tamamlanmış olan.
Ee, olgun
Ama biyoloji filan dediği için.
biyoloji, evet. Yet, erişkin.
Erişkin yedi yüz puan değerinde. üç bin dokuz yüz kasa.
Niye unutuyoruz ya <laughs> basmayı?
Gelsin yenisi. Evet, onu unutmasak iyi olur. Buyurun, geliyor yenisi. Göze çarpan, açık biçimde ortada olan.
Aleni, apaçık.
Göze çarpan.
Yani görüyoruz burada gayet
Ortada. Ale.
harf alalım.
Harf alayım.
Aldık bir harf, süreye dikkat edelim.
Gir.
Kendini göstermiş yani burada. Çok bir anda zuhur etmiş. Bir harf daha alalım mı?
Alalım.
Sonra durduralım ama. Başka harf alamayız çünkü.
Göze belirgin.
Belirgin. Elde kaldı on dokuz saniye. Harf alma hakkımız yok. üç saniye arttırmıştı hatırlayacaksınız Raşit Bey. Demek ki o on dokuz saniyenin tamamına da sahip değiliz. O on dokuz saniyenin on beşi bizim. dördünü de arttıracağız.
Evet.
Yapılamaz mı? Yapılır. Çünkü artık harf almayacağınız için soruyu görür görmez pat tokatı indireceksiniz.
Tamam.
El butonunun üzerinde efendim. El butonunun üzerinde işte soru geliyor. Denetmen sözünün hali hazırda da kullanılan Arapça kökenli karşılığıdır.
Müfettiş.
Oldu bu iş. Ama keşke bu kadar anlatmama rağmen dört saniye geçirmeseydiniz şuna basmakta.
Doğru, yapmayacağım bir daha.
Harf alamayız artık.
Evet.
Beklemeye gerek yok. Soru çıktığı gibi durdurun süreyi.
Tamam.
Buyurun.
Harcamayalım.
Mecazen rahatına düşkün kimse anlamında da kullanılır. Bu Arapça kökenli birleşik kelime diyeyim. Daha da rahatlatayım sizi.
Arapça köken keyif.
Ha gayret. Ha gayret. Rahatına düşkün. O ne nokta nokta adam. Neydi aklınıza gelen ilk kelime?
Keyif.
Keyif güzel. Hadi onun başına bir şey ekleyelim.
Başına.
Hı hı.
Ne keyif?
Nasıl bir adam? Işılay Hanım, keyfi bulduktan sonra keyfimiz kaçmasın.
Paşa keyif.
Paşa keyif değil, biliyor keyfini yani. Keyfinin ehli keyif.
Aa evet.
Tüh. Mücadele güzeldi. Gayet güzeldi. Geriye on beş saniye kaldı. Son üç soruyu cevaplamak için de yeterli.
Tamam.
Buyurun bakalım. Efendim ünlü bir kitap ve film serisine de adını veren, sesleri taklit edebilme yeteneğiyle tanınan kanatlı.
Sesleri
Kanatlı dediğimiz nedir?
papağan.
İlla papağan değil canım.
Sesleri taklit edebilme.
Hı hı. Diğer kanatlı türlerinin seslerini taklit edebiliyor. Tekrar tekrar hızlı hızlı söylüyor. İşin güzeli ünlü bir kitap ve film serisine de adını verdi.
Hiç aklıma gelmiyor.
Hani böyle bir tane kız var, herkese ok atıyor. Seyretmediniz mi?
İyi seyrettim.
Tek başına bütün dünyayı kurtarıyor ok ata ok ata.
Ok ata ok ata isyan çıkartıyor.
Kuşu. Şey kuşu mu?
Ne kuş? Nasıl kuş?
Tak, tak. Hmm.
Yahu filmi kesinlikle izlemişsinizdir. Karşınıza çıkmıştır.
Evet.
Neydi o filmin ismi? Alaycı Kuş.
Yok.
Tüh!
Takıldık öteki soruda.
Şimdi melez bir tabir var elimde. İlk kelime İngilizce kökenli, fiil bizden. Şöyle sorulmuş. Daha çok at yarışlarında kullanılır, yarışa başlamak anlamındadır. Harf istediniz mi?
İstedim.
İstedi. Daha çok at yarışlarında kullanılan, yarışa başlamak anlamında melez bir tabir.
Hiç izlemiyorum ki. Start almak.
İşte budur. dokuz yüz puan değerindedir. İşte son soru, son cevap. Buyursunlar. Diyet listelerinin vazgeçilmez minik siyah taneleri.
Chia tohumu.
Kesinlikle doğru. <laughs> bin puan değerinde beş bin dört yüz oldu kasa. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki şu ehli keyifte takılmasaydık başka bir...
Ehli keyfimdir de halbuki ama. <laughs>
Allah Allah! Işılay Hanım'a kocaman alkışlar efendim. Keyfi bozulmasın.
Sağ olun, teşekkürler.